Şu anda elli lira mı istersin yoksa sana üç yüz liralık bir hediye almamızı mı? Beni takip ediyorsan da ikiye katlanır. Merhaba. Şu anda elli lira mı istersin yoksa sana üç yüz liralık bir hediye almamızı mı? Eğer beni takip ediyorsan da ikiye katlanır.
Seni takip ediyorum.
<laughs> Beni takip ediyorsun.
Ama şöyle bir şey var, şarjım yok.
Aa, ama göstermen lazım.
İnanmıyor musun?
<laughs> Tamam, inanıyorum. İkiye de katlıyorum ama hangisini seçiyorsun?
Hediye.
Hediyeyi. Hadi gel gidelim. Makyaj malzemesi falan mı aldıracağım?
Evet.
altı yüz liralık.
Evet.
Makyaj malzemeleri o kadar pahalı mı ya? Biraz hızlı karar verdin sanki, emin misin? Bak bir sürü seçeneğimiz var.
Öyle.
Başka yerlere daha bakmadık.
Pembe.
O mu?
Evet.
<laughs> Tamam.
Alalım o zaman.
Ne kadar o?
dört yüz kırk dokuz.
yüz elli liralık daha bir şey alabilirsin bu arada.
Tamam, hadi gel gezelim. Bu da pembe olsun.
Bu ne ki?
Gloss. Lip balm.
İkisi farklı şeyler mi?
Evet. Tam altı yüz oldu.
Tamam süper, alalım. Hadi gel. Şimdi sana bir soru. Aylık makyaj malzemesi giderin ne kadar? Şu iki parça şey bile altı yüz lira tuttuysa.
bin beş yüz falan en fazla. En fazla.
Ha iyi. Böyle.
Buradan diğer alabiliriz.
Hayırlı olsun. <laughs>